Terzi Fransa'dan gelecek, kumaşlar da İtalya'dan. Antika toplaman ya da resim koleksiyonu yapman gerekecek. Müzayedelerde az da olsa gözükmek iyidir. Yaşam koçun sana hangi müzayedelere katılacağını bildirecektir. Evini değiştirmen gerekecek. Tabii güvenliğine sen karar vereceksin. Ünlü iş adamlarıyla birlikte görüneceğiniz yardım kuruluşları kurmanız gerekecek. Okul, hastane yaptırmak çok iyi olur. Halk seni Robin Hood olarak bilmeli.
En güzel tarafı buymuş. Zenginden alıp fakire vermek.
Tabii ki bu büyük bir yalan. Zenginden alıp fakire veriyor görüneceğiz ki daha zengin olalım.